Samandıra'nın tam merkezinde kiralık iki artı bir ara kat daire.
Kemerler, kumaşlar,
Dairemiz çok güzel dizayn edilmiş olup tüm mobilyalar gayet yerli yerine sığdırılabiliyor.
her bir köşesinde
Burada çok tatlı bir balkonumuz var. Kış bahçesi olarak da kullanıma uygun.
hazır. Yani masa odaklı bir ışık mühendisi var. Yine aynı şekilde ses mühendisi var.
Mutfağımız,
Ankara'daki mekanın, restoranımızın konsepti
banyomuz, banyo mobilyalarımız, klozetimiz, duşakabinimiz sıfırdır.
yaşıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Yatak odamızda komodinimiz ve yatağımız böyle konumlanıyor. Dolabımız böyle konumlanıyor.
Alabilirsiniz. Bekliyoruz.
Ve çocuk odamız. L koltuk, dolap, çalışma masası çok rahat bir şekilde sığmakta.